Taksim Meydanı'nın yeni halini görüyorsunuz. Dümdüz geniş bir alan oluşmuş. Ee, ben bunun çizim halinde son hali ne olacağını gördüm. Belediyenin web sitesinden Taksim'in yeni hali maket gibi aramasında bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kocaman bir alan oluşturulmuş burada. Gezi Parkı da arkada kalıyor. Malumunuz belediye pek bir şey yapamadı bu aralar buralara. Son. Ve gerçekten etrafımızdan çok Arapça konuşan insanlar geçiyor sürekli. Ee, Suriyeli çok fazla burada. İlginçtir, burada çok geziyorlar. Yani ne yapıyorlarsa işte geziyorlar. Taksim Meydanı'nın yeni halini İstanbul videolarında izliyorsunuz arkadaşlar. Turistlerimiz de var. Sırtında çanta. Gördüğünüz gibi bir dakika on beş saniye oldu. Alıç satıyor vatandaş meydanda. İnsanlar yürüyor. Biraz durayım ben. Gördüğünüz gibi alıcında birçok faydası var. Denk gelirseniz yiyin arkadaşlar.